Çizgi Haber'den herkese merhabalar. Ben Berru Özer. Bu haftaki ilk konumuz bitkiler hakkında ilginç bilgiler. Bitkiler kendi besinlerini kendi üreten canlılardır. Besin zincirinin en alt tabakasını oluştururlar. Çok hücreli yapıya sahiptirler. Hücreleri hücre çeperleri ile çevrilidir. Bitkiler doğamızı süsleyen canlılardır. Hadi gelin bu bitkiler hakkında daha da ilginç şeyler öğrenelim. Dünyanın en büyük çiçeği. Dünyanın en büyük çiçeğiyle tanışmaya ne dersiniz? Bu kocaman çiçek on metrenin üzerinde ve yüzeyinde sekiz binden fazla küçük beyaz çiçek var. Brokolinin sevimli yüzü. Brokolinin aslında bir çiçek olduğunu biliyor muydunuz? Bu bilgi brokoli ile arası çok iyi olmayanların da ilgisini çekecektir. Brokolinin aslında güzel çiçekleri olan bir bitki olduğunu ve bu yeşil gövdeleri ilerleyen zamanlarda küçük çiçeklerle renklendiğini duymuş muydunuz? Sadece havayla büyüyen çiçekler. Her bitkinin toprakta büyümediğini, toprağa ihtiyaç duymadığını biliyor muydunuz? Tüm besin maddelerini havadan alan bitkilerin büyümesi, gelişmesi hakkında güzeller güzeli orkideyi gösterebiliriz. İsterseniz siz de böyle bir çiçek yetiştirip uygulamalı olarak da görebilirsiniz. Altın değerinde laleler. on yedinci yüzyıl Hollanda'da lalelerin bir anda altın kadar değerli hale geldiğini, bir lale soğanının yüksek fiyatlarda satıldığını biliyor muydunuz? Osmanlı'daki lalecilik Hollanda'ya ulaşmış, bu bitki birden bir lüks simgesi haline gelmiş. Diğer bitkilerle yaşayamayan çiçekler. Bazı bitkiler diğer bitkileri öldüren toksit maddeler üretiyor. Bunlardan biri de ayçiçeği. Bu nedenle ayçiçeğinin etrafında başka bitkiler yaşayamıyor, sadece kendi cinsinden olan ya da aynı özelliklere sahip bitkilerle yan yana yaşayabiliyor. Şimdi bitkiler hakkında kısa bilgiler öğrenelim. Pembe rengi pembe karanfilden sonra ortaya çıkmıştır. Kendini temizleme özelliğine sahip tek çiçek çamurlu ortamda yetişen lotus çiçeğidir. Kolima Nehri kıyılarında bulunan bir sincap yuvasından otuz bir bin yıllık beyaz yapraklı karanfil tohumu çıkmıştır. Çiçek olarak bildiğimiz Idolomantis diabolica hayatta kalabilmek için çiçek şekline bürünen bir peygamber devesi türüdür. Sıkça aldığımız güllerin dünya üzerinde on beş bin farklı türü vardır.
Kış aylarında içilen salep, orkide bitkisinden elde edilmektedir. Amerika Arizona'da yetiştirilen bir gülün büyüklüğü bir futbol sahası kadardır. Dünyanın en eski fosil çiçeği iki bin bir yılında Çin'de bulunmuştur. yüz yirmi beş milyon öncesine dayanan bir su zambağıdır. Dünyanın en uzun ağacı seksen metre uzunluğunda elli insanı içine alabilecek genişliktedir. Bir meşe ağacı elli yaşından önce palamut vermez. Günde bir metre boy atan sarmaşıklar vardır. En temiz meyve kirazdır. Elma, soğan ve patatesin tadı aynıdır. Fark sadece tamamen kokularından kaynaklanır. Aslında hepsi tatlıdır. Finlandiya'da yetişen çam ağaçlarının kökü elli kilometreden fazladır. Bitkiler yapraklarından solunum yapar. Ananas yerde yetişir. Dünya üzerinde gül türlerinin yüzde sekseni Asya kökenlidir. Üzüm çok şişmanlatan bir meyvedir. Çam ağaçları bin beş yüz yıl yaşayabilirmiş. Bir kaktüs hayatı boyunca sadece bir litre suyla yaşar. Meşe ve kayın ağacından buharlaşan hava bir gün içinde yaklaşık yüz litreyi bulur. Ağaçlar karbondioksidi emen tek bitkidir. Bence onları kesmeyelim ve koruyalım. Aslında domates bir meyvedir. Yer fıstığı toprağın altında yetişir. Eczaneden satın alınan ilaçların neredeyse dörtte biri tropik yağmur ormanından gelmektedir. Biberlerin acılığını sap kısmındaki yıldız şekline bakarak anlayabilirsiniz. O yıldızın köşeleri beşin üzerinde ise biber oldukça acıdır. Eğer beşin altındaysa az acıdır. Taze kakao içinde bulunan sıvı kan plazması yerine kullanılabilir. Kahverengi mercimek yüksek E vitamine sahiptir. Yer fıstığının adından kaynaklı olarak bir tür kuru yemiş olduğu düşünülür. Aslında yer fıstıkları fasulye ve nohutla birlikte baklagiller ailesinin bir parçasıdır. Bu haftaki bitkiler hakkındaki bilgileri bitirdik. Hadi şimdi hayal gücüne geçelim. Hayal gücü. Bugün sizlerle birlikte kendi süper karakterimizi hayal edeceğiz. Öncelikle sessiz bir ortama gidin. Gözlerinizi kapatın ve beni dikkatle dinleyin. Sessiz bir yere gidip gözlerinizi kapattıysanız devam ediyorum. İsterseniz bir süper kahramanı değiştirebilirsiniz. İsterseniz de baştan sona kendi kahramanınızı hayal edebilirsiniz. Öncelikle bir kahraman vücudu düşünün. Mesela taştan veya ateşten olabilir. Şimdi ise bir yüz düşünün. Gözlerini, saçını, kaşlarını, kirpiklerini, dudağını, kulağını, burnunu ve çene yapısını düşünebilirsiniz. Evet, düşündüyseniz devam ediyorum. Kahramanınızın kıyafetini düşünün. Rengi, şekli, deseni size kalmış.
Daha sonra bir ayakkabı ve aksesuar düşünün. Yani takı, eline herhangi bir eldiven ya da bir saç bandı gibi şeyler olabilir. Evet, karakterlerinizin oluşması için tek bir şey kaldı. Güçleri. Şimdi ise güçlerini düşünün. Ve bu kadar. Karakterleriniz hazır. Şimdi hemen odanıza gidin ve üzerinize güzel, düşündüğünüz kıyafete benzer bir kıyafet giyin. Ve sanki hayali karakterlerinizde olan güçler sizde varmış gibi bir oyun oynayabilirsiniz. Bence çok zevkli olabilir. Bu haftaki çizgi haberin sonuna geldik. Bir sonraki çizgi haberde görüşmek üzere.